Herkese selam. Yeni bir kripto analiz videosuna daha hoş geldiniz. Bugünün videosunda Bitcoin için oyun bitmiş olabilir mi? Bunun hakkında konuşacağız sizlerle.
Specific level that
Bugün sizlere bahsetmek istediğim çok önemli bir seviye var.
hold.
Her insanın bu seviyede gözlerini ayırmaması gerekiyor.
We're going to be talking about that
Bugün sizlerle buradaki genişleyen kama hakkında konuşacağız. Bunun Bitcoin fiyatının olan etkisinden bahsedeceğim sizlere.
Bitcoin price. We're going to
Ayrıca bugün Dubai'de katılacağım konferanstan da bahsedeceğim sizlere.
buy,
Ayrıca bugün korku ve hırs endeksi, ondan sonra ise Ethereum'dan da bahsedeceğim sizlere.
actually have a break
Ve videonun sonunda ise Solana'dan bahsedeceğim. Solana benim şu anda satın alım hedefime çok yakın durumda. Bu durumda yüz binlerce dolarlık Solana satın alabilirim önümüzdeki günlerde demek oluyor bu.
in the next few days.
Yani bugün gerçekten çok önemli şeylerden bahsedeceğim sizlere.
Definitely relevant.
Bu yüzden arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkarın.
All right, to another.
Herkese selam. Tekrardan bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
If you
Eğer henüz videoya bir like bırakmadıysanız şu anda bırakabilirsiniz. Bu gerçekten YouTube algoritmasında çok işimize yarıyor.
and also
Eğer kanalda yeniyseniz öncelikle hepinize kocaman bir hoş geldin demek istiyorum. İkinci olarak aşağı kaydırıp abone olup çanı açarsanız hiçbir gelecek videom ve güncellememi böylece kaçırmamış olursunuz.
hits and then so let's
Hadi grafiklere geçelim artık. Öncelikle Bitcoin'de bir saatlik ve dört saatlik grafikte başlayacağım.
hourly chart
Daha sonra ise günlük ve haftalık grafiklere geçeceğim.
potential
Uzun vade için çok önemli bir seviye var. Bitcoin'in kesinlikle bu seviyeyi tutması gerekiyor.
one
Bu çok önemli seviye. Eğer Bitcoin tutamazsa otuz binin altına, hatta yirmi binlerin başına kadar gerileyebiliriz Bitcoin'de.
all the way down to near
Ben açıkçası bunun çok yaşanacağını düşünmüyorum. Ancak yine de anlatmakta fayda var.
channel. All right, guys, chart I
Saatlik grafik demişken öncelikle Twitter'da bulduğum bu grafikle başlayalım.
posted right here.
Twitter'da bulduğum bu grafikte Bitcoin'in aslında bir saatlik grafikte alçalan ve genişleyen bir kamanın içerisinde olduğunu görüyoruz.
It's four days ago on the chart.
Bu kama, bu formasyon gerçekten Bitcoin'in bir sonraki hareketi için çok önemli bir yere sahip olabilir.
Could be
Genelde alçalan genişleyen kamaların ben yukarı yönlü kırılmasını bekliyorum.
descending broadening wedge
Bu seviyeyi aşmak istiyorsak önceki tavan noktamızı te- tekrardan test etmemiz gerekiyor.
side previous
Yani önceki tavan noktamız kırk bir bin dolar seviyelerinde bulunuyordu. Eğer kırk bir bin dolar seviyelerini tekrardan test edeceksek bu çok önemli direnç seviyesine geçmemiz gerekiyor demek oluyor bu. Burayı ge- geçmek bizim için gerçekten çok önemli. Buraya geçe- geçemezsek Bitcoin'de kısa vadede boğayız diyemem sizlere.
put us right back in the daily chart,
Saatlik grafikten günlük grafiğe geçersek şuna bakmanızı istiyorum sizlerin bir de.
because when we
Sizlere buradaki mavi destek noktasına bakmanızı istiyorum.
honestly retest
Buradaki desteğe bir bakın. Bu gerçekten çok önemli bir seviye.
right
Bu seviyede birçok kez aksiyona girmişiz daha önceden.
many times
Burası gerçekten çok önemli bizler için. Ben bu seviyeyi tekrardan test edeceğimize neredeyse eminim dostlarım.
test this level
Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir ancak birkaç gün içerisinde Bitcoin otuz bir bin seviyelerini test edecektir diye düşünüyorum ben.
one to thirty-two
Şu anki bulunduğumuz seviyeden yaklaşık olarak yüzde on üçlük bir düşüş daha lazım yani bunun için.
currently at a
Bu seviyeyi aşağı yönde kırabiliriz ancak ulaşmasını beklediğimiz ilk seviye burası yani.
this actually
Burası çok önemli bir seviye. Yukarı yönlü bir sıçrama görmeden önce kesinlikle burayı test etmemiz gerekiyor diye düşünüyorum ben.
there like we've done
Olasılıklardan konuştuğumuz için en muhtemel senaryo benim gözüme şu anlık bu geliyor.
generally.
Bundan daha muhtemel bir senaryo şu anlık yok gibi.
See a break,
Ancak bizim yaşayabileceğimiz en kötü senaryo bu değil. Yaşayabileceğimiz en kötü senaryo buradaki destek seviyesinin aşağı yönlü kırılması olurdu.
but I just looking at
Buradaki destek seviyesini aşağı yönlü kapayıp e, birkaç gün boyunca da hatta bunun altında günlük mumlarımızı kapatırsak bundan bir sonraki seviyeye gidebileceğimiz seviye ise yirmi bin seviyeleri olur.
scenarios and
Bu kesinlikle bizler için kırmızı bir alarm olur yani.
because scenario for
Bizler için bunun için kesinlikle dikkatli olmamız gerekiyor diye düşünüyorum Bitcoin'de.
um, retest
Ben yine de bunun yaşanacağını çok düşünmüyorum.
and
Ancak kesinlikle buna yine de dikkat etmekte çok büyük fayda var dostlarım.
full day close,
Şimdilik haftalık grafiklere geçelim. Burada işler biraz daha korkunçlaşmaya başlıyor. iki yüz ortalamayı da açarsak şu anda haftalık grafikteyim ve ayı marketlerinde iki yüz haftalık ortalamaya bakacak olursak bizim bu seviyeyi kesinlikle test etmemiz gerekiyor.
and we can show that this
Sadece birkaç gün öncesinde iki yüz haftalık ortalama yirmi bin seviyesini aştı.
when we are
Yani ayı marketinde bizim burayı test etmemiz gerekiyor.
testing out,
Şu anlık ben hala boğa marketinde olduğumuzu düşünüyorum.
and we
Ancak büyük bir hızla ayı marketine doğru gidiyor da olabiliriz.
we are still technically,
Önümüzdeki aylarda ben kesinlikle bu seviyeyi test edebileceğimizi düşünüyorum. Bu Bitcoin için taban fiyat olabilir.
I think,
Tekrar ediyorum, bu Bitcoin için taban fiyat olabilir. Bu bizler için gerçekten çok önemli bir test etme olacaktır.
the average right here,
Kimse Bitcoin'in tekrardan yirmi bin olmasını istemeyecektir. Ancak tekrardan yirmi bin seviyesine geri düşersek balinalar çok inanılmaz miktarlarda Bitcoin satın almaya tekrardan başlayacaklardır.
could come up twenty K, that
Biliyorsunuz yirmi bin seviyesi önceki boğa marketinin all time high seviyesiydi.
a
Yani önceki boğa marketin all time high noktası bizim şimdiki ayı marketimizin taban fiyatı olabilir.
outrageous
Dostlarım, bugün Dubai'deki bu çok havalı konferansa katılacağım. Bu videoyu yükledikten sonra birkaç saat içerisinde bu konferansa katılmış olacağım ben de.
hours
Buraya gelip eğer Dubai'deyseniz bana bir merhaba diyebilirsiniz.
over here, divide
Şimdi hırs ve korku endeksine bir geçelim.
Bitcoin fear.
Şu anda yirmi seviyesinde bulunuyoruz ancak bu o kadar da kötü değil çünkü geçen ay on bir seviyelerine kadar düşmüştük. Bunun kadar kötü olması da hala kötü bir skor yine de.
However, we have in fact slightly eleven
Markette korku ne zaman hakim olursa o zamanlarda piyasaya girmek, o zamanlarda Bitcoin satın almak genellikle çok iyi bir satın alım noktası olur. Bu gerçekten çok güzel bir indikatör aslında.
likely in Bitcoin. It is a good Ethereum
Şimdi Ethereum'a geçelim. Ethereum buradaki düşen kamayı kırmış olabilir şu anda.
of this
İsterseniz Ethereum için potansiyel fiyat analizlerimizi de yapalım birlikte. Dünün videosunda aslında dediğim gibi sizlere bu düşen kamalar yüzde altmış ihtimalle yukarı yönlü kırılırlar ancak yüzde kırk ihtimalle de aşağı yönlü kırılırlar diye de demiştim sizlere.
look at the potential now we could, unless
Ethereum'da bu düşen kamada yukarı yönlü bir sıçrama göremezsek burayı aşağı yönlü şu anda kırdığımızı aslında sizlere söyleyebilirim.
and the potential
İsterseniz aşağı yönlü kırılırsa potansiyel fiyat hedefimize de bir bakalım. Bunu aşağıya doğru çektiğimizde görüyoruz ki potansiyel fiyat hedefimiz Ethereum için bin dokuz yüz dolar seviyelerinde olacaktır.
downside and price target.
Bu gerçekten bizler için kötü haberlerin başlangıcı olabilir Ethereum için.
Take a look at the Daily chart
Sizlere bu bin dokuz yüz dolar seviyesini aslında günlük grafikte de göstermek istiyorum. Günlük grafikte aslında burada görebiliriz ki Ethereum'un bu bin dokuz yüz dolar seviyesi aynı Bitcoin'in otuz bir bin dolar seviyesi olduğu gibi aslında çok önemli bir nokta.
around about a lot of dollars thirty-one here,
Yani markette biraz daha aşağı doğru çekmeler olursa Bitcoin'de otuz bir bin seviyelerini görebiliriz. Aynı şekilde Ethereum'da da bin dokuz yüz dolar seviyelerini görmemiz çok mümkün.
Bitcoin, and also a
O yüzden gözlerinizi Bitcoin grafiğinden ve Ethereum grafiğinden ayırmamanızı tavsiye ediyorum sizlere.
um this
Ve gözlerinizi ayırmamanızı istediğim bir şey daha var. Buradaki düşen kamayı şu anda neredeyse kırmış durumdayız.
are
Burayı, burayı kırarsak aşağı yolculuğumuz devam edebilir. Ve siz de iş, bu tarz işlemleri yapmak istiyorsanız Bybit'ten dört bin dört yüz altmış dolarlık mega bu depozit bonusunu almak için aşağıdaki bağlantıma katılabilirsiniz.
buy zone right
Hadi isterseniz bugünün videosunu bitirmeden önce Solana'ya da bir bakalım.
dollar.
Solana benim neredeyse şu anda, e, satın alım bölgeme gelmiş durumda.
And I in fact see Solana
Benim bu satın alım bölgem bildiğiniz üzere yetmiş ve seksen dolar arasında. Eğer Solana buradaki seviyeye kadar geri gelirse biliyorsunuz ki bir, son birkaç gündür zaten bundan sıklıkla bahsediyorum.
eighty thinking
yüz bin doların üzerinde Solana satın alacağım ben.
below um
Ben zaten şu anda Solana satın almış durumdayım.
this level
Yaklaşık olarak seksen bin dolarlık Solana yüz yirmi dolar civarlarından satın aldım. Ben buradan bir sekme bekliyordum ancak onun aksine aşağı yönlü bir kırılım yaşadık.
cycle or next
Evet, şu anda Solana'da zarardayım. Ancak bu dünyanın sonu değil. Ben Solana'nın uzun vadeli yatırımcısıyım yani. Demek istediğim Solana bence bin dolara kadar ulaşacak önümüzdeki boğa marketinde, önümüzdeki all time high seviyesinde veya önümüzdeki boğa döngüsünde. Siz ne derseniz.
definitely
Solana'nın yani yüz doların altında olması çok büyük bir çılgınlık. Bugünün videosu bu kadardı. Bir kez daha bana katıldığınız için hepinize teşekkür ederim.
today.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
And I'll catch you next one.